İlk düdük, mücadele başlıyor. Karşılaşmaya Trabzonspor başlıyor, iyi seyirler. Nikolic, Bardi. İkisi de dikkatli. Bardi geldi. Bardi kaleye gönderdi. Nikolic kurtardı. İki güzel hareket. Malheiro. Okay. Sivasspor'da futbolcu sayısı 5 oldu. Rey Manaj kaleye baktı. Savunmaya çarptı top. Uğurcan Çakır. Pritchard, Manaj, Haris Harisis. Pritchard top istedi. Şimdi içeride bir vuruş son anda. Son anda Uğurcan Çakır. 37. dakika. Maçtaki en önemli an. Alex Pritchard vurdu, Uğurcan Çakır. Radakovic. Murat Paluli'ye doğru attı. Murat hareketlendi, içeriye girecek Barisic. Barisic top aldı. Bir şey yok diyor Cihan Aydın. Emirhan'ın pası. Alex Pritchard. Sol kanatta boşluk var. Alex Pritchard üzerine gitti rakibinin. Uğur Çiftçi bindirdi. Alex önü boşalttı. Alex içeriye girdi. Pasını verdi. Gol pozisyonu dışarıya. Aziz Bek Turgun Boev dışarı yaptı. Kafayla indirdi Mendy. Uğur Çiftçi, Haris Harisis. Araya girdi Draguş. Draguş rakibinden kurtardı. Draguş pasını verdi Vişya. Vişya ceza sahasında Vişya. Yerde kaldı. Vişya'nın pası. Bardi vuruyor direkten dışarıya. 54. dakika. Radakovic yerde kaldı. Vişya ayakta kaldı. Bardi'nin şutu direkten dışarıya. Alex Pritchard içeriye pasını verdi Turgun Boev'e. Turgun Boev yaptı ortasını. Kale sahasına doğru Denswil. Son anda müdahale. Arka tarafta bekliyor Rey Manaj. Denswil'in müdahalesi çok kritik. Alex koşarak gitti. Alex Pritchard.
Murat Paluli. Emrah. Tekrar Murat'a. Murat yapıyor ortayı. Ceza sahasına arka tarafa. Uğur gelişine vuruyor. Direkten dışarıya. Mükemmel vurdu Uğur. Üst direkten dışarıya. Net Global Sivasspor takımı gole yaklaşıyor. Nwakaeme. Haris Aristis Nwakaeme araya girdi. Kaybetti. Haris Aristis topu aldı. Şimdi pas. Rey Manaj. Onun pası. Turgun Boev. Sol kanada Uğur'a. Uğur kurtardı rakibinden. Uğur ceza sahasına pasını verdi. Turgun Boev vuruyor. Uğurcan. Aziz Bek Turgun Boev vurdu Uğurcan Çakır. Maçta ikinci kritik kurtarışı. Uğur. Barisic açtı top arka tarafa. Murat hareketlendi. Menik de geldi. Barisic. Şimdi Murat topuk pası. Menik top aldı. Baktı içeriye. Menik pasını verdi Alex'e. Alex gelişine vuruyor. Son anda. Yine Uğurcan Çakır. Nwakaeme'den Vişçe'ye. Vişçe. Vişçe'nin pası. Ceza sahasına doğru. Salman'ın müdahalesi var. Kaleci çıkıp çıkmamakta tereddüt etti. Nikolic. Trezeguet girdi araya. Trezeguet yerde kaldı. Kale vuruşu. Nikolic. Nikolic. Uğur. Oyun alanında tuttu. Uğur içeriye baktı şimdi. Uğur ceza sahasında. Uğur yerde kaldı. Malheiro. Vişça. Trezeguet. Murat Paluli karşısında. Trezeguet üzerine gitti. Trezeguet kaleye baktı. Trezeguet vuruyor. Kaleci Nikolic. Trezeguet'in vuruşu Nikolic. İşaret geldi. Vişça yaptı ortasını. Kale sahası içine. Kafa vuruşu. Karambol var. Kale sahası içinden dışarıya. Nikolic geldi ve Sivas'ta mücadele sona eriyor. BG Grup 4 Eylül stadında Net Global Sivasspor 0, Trabzonspor 0 maçın sonucu.